Herkese merhaba. Biz şu an Tekirdağ'a geldik. Sonunda biraz uzun bir yolculuk oldu ve hiç kahve içemedik. O yüzden uyanamadık yani hala. Ee, böyle iki üç günlüğüne burada bir yer kiraladık. Böyle bir kaçamak yapmak istedik. Şimdi bir markete gideceğiz. Sonra sanırım eve yaklaştık artık. Sonra da eve geçeriz. Evet, daha önce hiç şömine yakmamış iki insan olarak şömine yakmaya çalışıyoruz.
<laughs> Galiba. <laughs> Şu.
Ama dağı süpürüyor gibiyiz.
Bu üstüne alev yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz anlamadım ki. Bir bakayım. Çekmeseydi ya.
Evet, Kubilay. Ben yaktın mı yani?
<laughs> Yakamadık. Yanıyor ya, tutuşuyor.
Tutuşuyor. Gözükmüyor ama bir şeyler oluyor.
Bir şeyler oluyor ya. Ha, böyle kapanıyor mu? Şu alt tarafı da açık olsun.
Yaktık mı?
Herhalde. Bakalım.
Size biraz etrafı göstereyim. Şöyle kapıyı kapatayım tabii. Evet, buradan girdik. Ev böyle bir arazinin içinde. Şöyle burada şömine var. Burada böyle tatlış bir koltuk var. Burada mutfak. Ama genel tek bir oda gibi. Burada böyle bir sürmeli kapı var. İçerisi yatak odası. Bir de burada böyle bir çalışma alanı yapmışlar. Çok tatlı olmuş bence bu. Böyle. Eğer bunu yakabilirsek her şey çok güzel olacak.
Evet, şöminemiz yandı. Kubilay yakmadı.
Ben yaktım.
<laughs> Kubilay emek verdi. Biz e, yağ getirmeyi unutmuşuz. Hatta buraya gelmeden önce Tekirdağ'da bir markete girdik. Orada da yağ almayı unuttuk. Yağ aklıma gelmedi. Çok saçma ama gelmedi yani. O yüzden Kubilay yakınlarda bir market varsa oradan yağ alacak. Çünkü yemek yapamıyoruz yağ yoksa. Biz son zamanlarda evde sürekli Avrupa Yakası izliyorduk. Yani şöyle söyleyeyim, işte mesela bir şeyler yapıyoruz, oyun oynuyoruz falan. Arkada sürekli arka sokaklar açık oluyor. Ay ne arka sokakları? Avrupa Yakası açık oluyordu. Ve birinci bölümden neredeyse son bölüme kadar gelmişiz. Son üç dört bölümümüz kalmış. Burada da <laughs> burada da açtık. Yarım kalan bölümümüzü izledik. Resmen bir Avrupa Yakası bağımlı oldu. Bu arada ben Avrupa Yakası ilk çıktığı zaman böyle tamamını izleyenlerden değilim yani. Çok az bölümünü izlemişim hatta baştan sona. O yüzden ben ilk defa izlemiş oldum. Yani böyle birçok şey falan YouTube'dan ya da Instagram'dan falan biliyorum aslında ama yine de böyle baştan sona ilk defa izlemiş oldum. Öyle. Şimdi Kubilay odun almaya gitti. Bahçede bir odunluk var. Oradan odun alıyor. Çünkü gece çıkmamız zor olur diye. Tam göremiyorsunuz galiba. Şöyle netleyeyim. Evet, Kubilay'a bakın. Böyle odunlarımız gel- geliyor. <laughs>
Öyle mi?
Bu sanırım bu sanırım şampanya patlatamayışımızın videosu mu olacak?
Ama bu nasıl bir şey ya? Ne kadar çalkalayacağım peki?
Biraz. Kıta ileri gitmek istiyor mu?
Hiçbir şey istemiyorum şu an. <laughs> Çok korkunç. Çok korkutucu.
Ama acaba biraz daha.
Ne kadar salacağız? Kaç dakika salacağız? Sen dur da.
Aşkım şu öne doğru.
Aa, ya parmağımda giderse?
<laughs> Saçmalama aşkım.
Ha?
Hadi şimdi sana.
Hayır, bana bir şey olmuyor bak. Hiç gitmek falan istemiyorum. Bir saniye. Aferin be. <laughs> Ama...
Kubilay'ın küsen arkadaşı. Kubilay.
Küstü gitti. Şuna bak. <laughs> Ayakkabı ayağının üstüne bastı, ayağımın üstüne bastı kıpırdamayayım diye.
Kubilay orada son kez sana son bir bakış attı.
Ne yapacağız?
Aşıklarım.
Yok oğlum.
<laughs> Oo, küstü.
Evet. Arkadaşların çağırıyor seni. Arkadaşların yanına git bakalım. Baba hiç konuşmuyor da. Ama böyle yapma. Böyle yaparsan ikimiz de üzülürüz. Hadi bak git oyna bak. Bak orada arkadaşlarım var hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tek yaşamanın batırdın ya. Ne yapacağız şu hale bak. <laughs> Dayadın ağırlığını bana.
Bu küstü.
Tamam tamam ya.
Ben de böyle küsüyorum.
Yani çıkamıyoruz demek oluyor bu.
E, bugüne kadar çıkamazsam gerçi bana belki bir şey yapmaz. Sana tak bana alıyor.
Sana bir şey yapmaz da yürüttü, yürümeye de engel oluyor.
Evet. Şöminede mangal yaparaktan.
<laughs>
Usta nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin? Şöminede mangal keyifli. Ee, beklediğimizden iyi bir sonuç alıyor gibiyiz şu ana kadar.
Daha hızlı bir sonuç alıyoruz en azından.
Yine de mangal yapmanın zararları üstünüz başınız <laughs> mangal kaçarıyor.
Evet, şimdi evin orada yürümeye çıktık. Kubilay.
Şöyle elimi sürteyim.
Evet, yürüyoruz evin orada. Ben Dogi gelecek diye biraz korkuyorum. Çünkü Dogi çok büyük bir köpek.
Kendini sevdirmeye çalışıyor tabii.
Kendini sevdirmeye çalışıyor ama boyutunun farkında değil. Gül bakalım.
Herkese günaydın. Bugün son sabahımız. Ve birazdan yola çıkacağız ama önce bir kahve içeceğiz. Şimdi bakın karlar eriyor artık.
Ağaçtan karlar düşüyor.
Evet, bayağı karlar pataküte düşüyor. Hatta dal kırılmış birkaç yerde.
Güzel bir tatil oldu diyebilir miyiz? Güzel bir kış tatili oldu.
Evet, çok güzeldi.
Arkadaşlarımız oldu. Çiçero, Totoro.
Totoro var burada. Bakın görüyor musunuz? Kubilay'ın kankisi. Onu çok seviyor.
Keşke bizim olsa.
Keşke götürsek bunu. Totoro! Gördüğünüz gibi. Çok tatlılar. Asker gibi bekliyor bize. Evet, şimdi kahve demleniyor. Valizleri arabaya koyacak Kubilay. Sonra Köfteci Yusuf.
Sonra yolculuk, sonra köfteci Yusuf. Yolculuğun vazgeçilmezi. Olur. İlk içtiğimiz bardaklar mıydı onlar? Evet, yaklaşıyoruz.
Şimdi yola çıktık. İstanbul'a dönüş başladı. Bir daha geliriz değil mi buraya?
Biraz güzelmiş.
Çok güzelmiş, evet. Kubilay köpek arkadaşlarıyla vedalaştı.
Zor oldu.
Zor anlar yaşandı.
Arayı çok açmamak lazım.
Ağladılar karşılıklı. Değil mi?
Evet. Sonra bize uğurladı. Uğurladılar. Arabanın orada beklediler.
<laughs> Evet. Bayağı kar var ha.